Evet, yıllardır bir N B A konuştuğum YouTube kanalı açma fikrim olsa da çevremdeki insanlar bana kardeşim artık içerik üret dese de e, üşendiğim için, doğru motivasyonu bulamadığım için bir türlü e, bu kanalı açmamıştım. Fakat şu an işimi bıraktım ve başka bir ülkeye yerleştiğim için bolca boş zamanım var ve ne yapacağımı bilemediğim için e, bu kanalı açmaya karar verdim. Lafı çok uzatmayacağım. Ee, kanaldaki ilk videonun aslında Ben, Ben Simmons takası olmasını istiyordum. Böylelikle bu içerikle insanların belki dikkatini çekerim. Clickbait bir başlık falan açarım, bilmiyorum, bir şeyler yaparım diye düşünüyordum ama Daryl Morey çok inatçı bir herif çıktı. Ve kendisi takası bir türlü gerçekleştirmiyor. Belki kaçıracağım, bilmiyorum, ee, bu gece ya da yarın. Videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum ama James Harden takası gelebilir. Fakat ben beni e, YouTube bu YouTube kanalını açmaya iten asıl e, şok haberden bahsetmek istiyorum. O da Sacramento ne yapmaya çalışıyor? Sacramento'nun amacı ne? Gerçekten yıllardır bunu anlamaya çalışıyorum. E, kendileri Haliburton'u takas etti ve Sabonis'i aldılar. Şimdi aslında şöyle bir bakınca yani Sabonis fena oyuncu diyebiliriz. Bu takası Sacramento açısından mantıklı bulmaya çalışabiliriz ama işin komiği gerçekten internette bile bunu savunan neredeyse kimseyi görmedim. Bunun sebebi her ne kadar Sabonis'in çok değerli bir oyuncu olduğunu, çok iyi bir oyuncu olduğunu, gerçekten All-Star seviyesinde bir oyuncu olduğunu düşünmeme rağmen N B A'de özellikle Sacramento gibi yıldız çekmekte zorlanan, genç oyuncuları elinde tutmakta zorlanan, daha düşük profilli bir takım olarak, pek başarı elde edemeyen bir takım olarak üzgünüm sevgili Kings taraftarları. Çok severim Sacramento'yu ama gerçek böyle. E, bu tarz takımlar için, belki de her takım için N B A'deki en değerli olan şey e, takımda kalmayı isteyecek, takımdaki atmosferi değiştirmeye çabalayan, genç, akıllı, çalışkan, düzgün, her sistemde oynayabilecek, e, All-Star ya da All-Star seviyesine yakın e, potansiyeli, potansiyeli olan genç oyuncular. E, çünkü çaylak kontratında oynuyor bu oyuncular. Sonrasında yenilemek istediklerinde de e, genelde takımda kalmayı tercih ediyorlar. Tabii ki ilk kontratı imzalayıp kaçmaya çalışan birçok oyuncu oluyor. Fakat yani Haliburton bu anlamda bence özel bir oyuncuydu. Daha birkaç hafta önce Sacramento'daki gerçekten atmosferi ve yenilgi havasını e, değiştirmek istediğini söylemişti ve ben açıkçası samimi olduğunu düşünüyorum. Kontratı alıp yatacak ya da kaçmaya çalışacak bir oyuncu profili pek yok onda. E, bu yani Sacramento'ya gelmeden önce de böyleydi. Kolej kariyerindeki atıyorum davranışları, röportajları vesaire. Temiz, ahlaklı, dürüst bir e, oyuncumuzdu kendisi. Ve daha da onun hakkında bence özel olan şey, Haliburton gerçekten e, her ortamda ve her basketbol e, stilinde oynayabilecek bir oyuncu. E, şut yüzdesi her zaman çok iyi. E, oyun zekası, oyun görüşü iyi. Diğer e, takım arkadaşlarına e, bir şeyler yaratabilen, pick and roll'da özellikle bir şeyler yaratabilen bir oyun kurucu. Ve savunmada da eksi yazmayan, e, iyi niyetli ve bence hatta e, ortalamanın üstünde bir savunmacı. E, iki numara oynayabiliyor, bir numara oynayabiliyor ki ben aslında onun e, N B A'ye gelmeden önce daha çok bir mi iki mi e, şüphesi yaratan bir oyuncu olduğunu düşünüyordum. E, topla mı oynayacak ya da topsuz mu oynayacak, iki numara için e, kısa kalır mı, yeterli fiziğe sahip mi diye düşünüyordum ama gerçekten her iki rolde de bence başarılı bir şekilde oynuyor. Ki kendisi çok genç e, bir oyuncu. Bunu da söylemek lazım. Böyle. E, ve Sacramento Haliburton'dan vazgeçti. Böyle uzun seneler tutabilecek, elinde tutabileceği bir oyundan, oyuncudan vazgeçti. Bunun yerine Sabonis'i aldılar. Yani dediğim gibi, ilk başta söylediğim gibi Sabonis e, kesinlikle kötü bir oyuncu değil. E, All-Star seviyesinde bir oyuncu. E, kontratı da iyi. Fakat Sabonis'le alakalı şöyle bir sorun var. E, Sabonis'in etrafında takım kurmak e, zor olabiliyor. Her ne kadar değerli bir oyuncu olsa da yani pota altı savunmacılığını çok becerebilen bir oyuncu değil. Ayakları biraz yavaş, iyi niyetli bir savunmacı olsa da bu yüzden şutu da olmadığı için ve daha çok boyalı alanda oynamayı da sevdiği için bunun çevresinde bir takım kurmak aslında biraz zor. Ee, açıkçası ben Sacramento'nun öncelikle Fox'la e, Sabonis takasını yapmak istediğini düşünüyorum. E, fakat Indiana büyük ihtimalle bu teklifi kabul etmedi ve Haliburton zorladı ve başardılar. Haliburton'u aldılar. E, bunun dışında Sabonis'in Sacramento'ya olan uyumuna, uyumuyla alakalı konuşmamız gerekirse e, açıkçası takımın diğer yıldızı olan Fox'la çok iyi bir e, eşleşme olduklarını düşünmüyorum. E, bunun sebebi de doğal olarak herkesin düşünebileceği gibi e, Sabonis daha çok posta oynamayı seven, e, biraz mid-range seviyesinde oynamayı seven ve boyalı alanı kapayan bir e, oyuncu. E, Fox'un da yıllardır zaten e, herkesin bildiği gibi çok bariz bir şut problemi var. Hem üçlükte hem orta mesafede. Zaten orta mesafe asla atmasın bence de. E, <laughs> genel olarak e, problemli bir oyuncu ve daha çok drive etmeyi, spacing çevresindeki spacing'den yararlanıp e, boyalı alana gitmeyi seven bir oyuncu. Çok çok büyük bir atlet. E, ya elbet e, ikili olarak iki büyük oyuncu oldukları için e, Sacramento'ya belki kısa vadede, e, belki bu sene ya da önümüzdeki sene için e, bir pozitif anlamda bir, bir şey katabilirler ama uzun vadede e, bence kesinlikle zararlı bir hamle olduğunu düşünüyorum onlar için.
Sacramento taraftarlarına yeniden sabır e, diliyorum. Gerçekten zorlu bir süreçten geçiyorlar bence. Bunun dışında takımın geri kalanındaki inşaya bakarsak e, Buddy Hield'dan da vazgeçtiler. Yani belki de Fox ve Sabonis'in etrafında kurulacak bir takıma çok çok uygun bir oyuncuydu. Fakat e, Buddy'den de vazgeçtiler. Geçen sene Buddy Hield ve Barnes'la devam etmek istedikleri için Bogdanovic'le imzalamayı tercih etmediler. Şu an o karar da gerçekten çok tuhaf duruyor. E, ellerinde bir Harrison Barnes var. İyi bir veteran. E, yani takımda tutmak isteyebilirler ama yani en iyi üç oyuncusu e, Fox, Sabonis ve Harrison Barnes olan bir takım en fazla nereye gidebilir? Bence büyük bir soru işareti. Onun dışında Davion Mitchell e, bence gerçekten Haliburton takas ederken e, onlar için e, önemli bir isimdi. Onun rolünü Mitchell'a vermek istiyorlar ve ben gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. E, fakat e, dediğim gibi e, bu bu e, bu çekirdek ne kadar başarılı olur gerçekten bilemiyorum. E, ellerinde şu an Richaun Holmes var. Eğer e, Sacramento'nun cap space durumuna bakarsak e, gerçekten kontratı iyi olan bir oyuncu. Fakat onun da Sabonis'le uyumu. Özellikle Sabonis ve Fox'u birleştirdiğiniz zaman da gerçekten e, takıma bir spacing e, problemi oluşuyor ve Holmes e, iyi bir uzun olmuyor bu durumda. E, dış şutu olan bir uzun tercih ederler. E, Holmes'un kontratını çevirip e, onun yerine bir oyuncu almaya büyük ihtimalle çalışacaklar. E, ellerinde patlayan bir Marvin Bagley var. E, o ne olacak? Büyük ihtimalle e, yani bu takas döneminde yollamaya çalışacaklar. Fakat başarılı olacaklarını e, düşünmüyorum. Büyük ihtimalle serbest kalacak. Jeremy Lamb'in de biten bir kontratı var. Oradan gelecek bir yirmi milyonla bu free agent döneminde bir şey kapmaya çalışacaklar ama e, yani serbest oyunculardan birine çok e, hak ettiğinden büyük bir para vermedikleri sürece de önemli bir oyuncu alabileceklerini sanmıyorum ki ellerinde de çok oynayabilecekleri bir e, cap space olmayacak. Böyle. Durum Sacramento'da böyle. İşler ne kadar iyi gider bilmiyorum ama yani potansiyeli play-in belki e, yedinci sıradan e, vesaire Batı'da e, playoff'a girebilecek bir takım. İlginç bir hamle. E, Indiana için söyleyecek çok fazla bir şey yok açıkçası. E, iyi bir oyuncu aldılar. Buddy Hield gibi iyi bir şutör aldılar. Her zaman bir şutöre ihtiyacınız vardır. Özellikle de koçunuz Rick Carlisle'sa. Rick Carlisle'ın Haliburton ve Hield'dan gerçekten e, alabilecekleri en iyi verimi, e, alabileceği en iyi verimi alacağını düşünüyorum. E, Myles Turner'la devam ediyorlar ama e, büyük ihtimalle onu da yollamaya çalışacaklar. Chris Duarte gibi genç bir oyuncuları var. O e, iyi bir performans sergiledi bu sezon. Yaşı olsa da e, bence o da e, bu yeni Indiana çekirdeğinin bir parçası olacak. Brogdon, T J Warren, e, bu eski dönemden kalan oyuncuları yavaş yavaş çıkartıp LeVert'ü de yolladılar zaten. E, mümkün olduğunca draft e, pickleri toplayıp bir yandan da ellerine geçen genç oyuncuları deneyecekler. Bakalım e, buradan tüm Sacramento camiasına başarılarımı e, diliyorum. Umarım işler istedikleri gibi olur. Böyle.